Ne yapacağız, ne oluyor, ne bitiyor? Onlarca kişi sordu. Garanti topçulara, net topçulara, sahada kalan topçulara ihtiyaç var. Yani Solskjaer'in mantık olarak doğru ama hocam kucağına kaç kere geldi bu fırsat, anlatıyorsun da güzel. Norveç bakışı o da, bu da Türk bakışı. 6. aldım, 4. bitirdim bir başarı değildir. Bu kriteri böyle söyleyemezsin burada. Yani. Niye şampiyon olmadın demiyor ki kimse sana. Bu kadar sıradanlaştırıp normalleştirilecek bir iş değil. Yani bunun farkında olmayan herhangi bir futbolcunun Beşiktaş'ta kalmaması lazım. Kapısından bile geçmemesi lazım.
Herkese merhabalar. Gündem Beşiktaş'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Stüdyolarımızda Ergin Aslan var. Ergin Aslan hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Çağatay, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok sağ ol. Şimdi yani şeyden dolayı hatır sordum ama son 2 saattir yaklaşık beraberiz. Az önce Serdal Adalı'nın, Sayın Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın gündeme dair açıklamalarını dinlemek için basın toplantısındaydık. Ayağımızın tozuyla stüdyoya geldik.
Evet.
Bugün biraz daha o yüzden akışın dışında hani bugün neler oldu onları konuşacağız. Nereden başlayalım diyeyim. Başkan toplantıya Dikilitaş projesinden başladı. İstersen oradan başlayalım.
Evet, gerekli bir basın toplantısıydı. Bekliyorduk biz de zaten böyle bir şey. Çünkü hukuki terimler çok fazlaydı kulübün açıklamasında. Kafa karıştırıcı işler vardı. Beşiktaşların ağzı yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyorlar. Yani sütten çok ağzı yandı. Güvendiği karlara hep kar, dağlara hep kar yağdı Beşiktaşların. Dolayısıyla herkes bir şüpheyle bakmaya başladı. Çünkü yani tecrübe dediğin şey insanın kalbiyle beyninin bağlantısının koptuğu nokta aslında. Güzeldir o söz. Yani insan zamanla inanmamayı, güvenmemeyi, şüpheci olmayı öğrenir. Bu gerçekleştiğinde artık çok geçtir. İnsanın kalbiyle beyni arasındaki bağlantı kopmuştur. Gerçekten çok geçtir bu gerçekleştiğinde. İnsan buna olgunlaşma vesaire der ama duygu devreden çıkar, biraz daha olaylara sert ve acımasız bakmaya başlar. Beşiktaşların yaşadığı şey de bu aslında. Hep güvendiği dağlara kar yağdığı için en güvenilir insanların bile mesela yaklaşımlarına, demeçlerine ya da vaatlerine şüpheyle bakmaya başlarlar. Biraz Beşiktaş'ın durumu o. Dolayısıyla o kulüpten dikili taşla ilgili gayrimenkul meselesiyle ilgili yapılan açıklama biraz fazla uzun maddeleri kapsayan ve çok hukuki terim içeren meselelerle doluydu. Bunun aydınlatılması gerekirdi. İzaha muhtaç işler vardı. Dolayısıyla Sayın Serdal Adalı'nın basın toplantısı bu manada faydalı oldu diye düşünüyorum. Sade bir dille anlaşılır bir şekilde konuştuğunuz zaman ne yapmak istediğiniz daha anlaşılır oluyor. Biz de gittik yerinde dinledik. Dolayısıyla sorulması gereken bu konudaki her soru soruldu ve başta dikili taş olmak üzere çok aydınlatıcı bir basın toplantısıydı ve tatmin edici bir basın toplantısıydı. Sayın Başkan'ın söylediği gibi gerçekleşirse bu Beşiktaş'ın faydasına olacak bir şeydir. Gelir sağlayıcı bir şeydir. Çünkü malumunuz futbolda normal şartlarda iki tane gelir kaynağınız vardır. Sahaya odaklandığınız zaman bir sportif başarı, sürekli Avrupa'da ve Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde bulunmak, liginizde sürekli zirveye oynayarak maçları kazanarak para kazanmak. İki, futbolcu satışı.
Üçüncüsünün hepsi yan unsurlar. Sponsor da buna geliyor, işte yayın ücreti de artması da buna geliyor. Hepsi sportif başarıyla ilgili aslında. Bir de futbolcu satışı. Şimdi yeni dönemde, yeni dönem dediğim aslında epeydir bir yeni dönemde, yaklaşık 20 yıla yakındır spor kulüplerinde gayrimenkul meselesi bir çıkış noktası olarak görülmeye başlandı. Araziler, emlak işleri çıkış noktası olarak görülmeye başladı. Anlaşılabilir bir şey bu. Dolayısıyla buradaki işi doğru yaptığınız zaman ilk bölümde söylediğim, az önce söylediğim sportif başarıyı da aslında doğru kullanırsanız kaynağı getirebilecek bir mesele. Burada kazan kazan mantığıyla diğer kulüplerin de yaptığı gibi bir süreç yürütüyor. Onu anladık Beşiktaş'tan ve bunun içinde genel kurul yetkisi isteyecektir. Belki 2 gün 3 gün önce bununla ilgili infial daha fazlaydı, kafa karışıklığı daha fazlaydı. Daha pozitife döndüğünü düşünüyorum. Çünkü tatmin edici 150-200 milyon euroluk bir gelir beklentisi ki bunu da hani devleti, devlet kurumlarını işin içine katarak garantiye de almak istemiş Beşiktaş. Bunların sözleşmeleri imzalanmış. Artı işte 5 dönüm daha Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı bölümünde dahil edilmesiyle birlikte 20 dönüme çıkacak. Satın alınarak tabii o bölümünde.
Hı hı.
Mantıklı görünüyor başkanın anlattıkları ve bunun doğru kullanılması mesele. Yetki verilirse proje başlar. Ha, asıl mesele yetki verildikten sonra da bitmiyor tabii. Yetki verildikten sonra bu sürecin takibinin gerekir. Çünkü Fulya'da neler yaşadı Beşiktaş yıllarca biliyorsunuz. Yani orada çok daha fazla gelir elde edebilirdi. Çok uzun yıllarını kurtarabilirdi. O süreç tabii o süreç çok iyi yönetilemedi ve hala devam ediyor o sorunlar.
Yaşamaya da devam ediyor bu arada.
20 ile yaklaştı. Hala devam ediyor o sorunlar. O yüzden bundan sonraki sürecin takibi de camia içerisinde gerek bir kurulla, gerek bir komisyonla, gerek divan öncülüğünde bilmiyorum. Yani onun bir takibinin ve süreçlerinin denetiminin de iyi yapılması gerekiyor ki en azından Beşiktaş'ın kaynakları bu konuda doğru kullanılsın. Ama yapmak istediği şey de niyetinin halis olduğunu anlattı başkan. Artık kim ne anladıysa, dediğim gibi ben yazılı açıklamayla sözlü açıklama arasındaki tatmin oranım çok daha yükseldi.
Evet, zaten kendisi de şu şekilde söyledi basın mensuplarının önünde. Rakiplerimizden bir tanesi beşincisini yapıyor. Biz daha ilkini yapalım mı yapmayalım mı diye oylamaya götüreceğiz dedi.
Evet. Evet.
Bu da zaten bir önceki cümlesi de şuydu.
Doğru.
Rakiplerimiz biraz daha bu konuda ekonomik anlamda önümüze geçti bu projelerle ve bu da sahaya da skorlara da yansıyor, sonuçlara da yansıyor dedi.
İşte doğru kullanırsanız yansıyor. Çok mu doğru kullanılıyor emin değilim. Yani sportif başarıdan anladığınız nedir? Kulübü futbol özelinde kazandıklarınızla çevrilebilir hale getirebiliyorsanız, hatta kar edebilir hale getiriliyorsanız bu önemlidir. Bunu yapabilirsiniz. Yani çünkü hadi sattın malı ya da sattın demeyelim de ortaklık yaptın, gayrimenkuller elde etti, mal gitti elden. Ki orada da hani yok uzun yıllardır duruyordu ve çok kullanılmıyordu Beşiktaş'ta o mesele. O da biraz hani başka konuları da var o meselelerin.
Sonra doğru kullanamayıp işte transferler, bonservisler, maaşlar doğru kullanamadı. Hop, arazinin yarısı da gitti. Sportif başarı da gelmedi. Dolayısıyla oradaki çok en kritik nokta paranın ki Sayın Başkan'ın söylediği öncelikle gelecek paraların hepsi Beşiktaş'ın borcunu kapatmaya yönelik. Bu doğru bir hamle. Niye? Yani kaç dedi başkan, günlük 125 bin euro gibi bir faiz ödüyoruz günlük dedi.
Evet, euro, faiz.
Bu korkunç bir rakam yani. 4 milyon euroya falan geliyor aylık. Korkunç bir rakamdan bahsediyoruz. Sadece faiz ödemesi, ana para yerinde duruyor ve döviz olarak duruyor. Ve siz sürekli bunun faizini ödüyor. Bundan kurtulmak zorundasınız. Vatandaş olarak, bireysel olarak kendimiz düşünelim. Kredi kartınız geldi, 100 bin lira ekstreniz var. İşte ne kadar atıyorum, ne deniyor ona, minimum ödemesi, asgari ödemesini yapıp devam ediyorsunuz yolunuza. Şimdi bu işin içinden çıkamazsınız ki. İşin sonu bambaşka bir yere gidiyor ondan sonra. Çıkmaza giriyorsunuz. Yani. O yüzden Beşiktaş, büyük bir çapı var Beşiktaş'ın. Büyük bir tarihi arması, ismi var. Buralardan kurtulur. Kurtulması da lazım. Kurtulurken de durduğun yerde olmuyor. Hadi biz burada oturalım, bu borç kapansın, birisi gelsin. Öyle bir şey olmuyor ki. Varsa elinizde bir meta, bir değer, bunları değerlendirmek, doğru değerlendirerek satmak zorundasınız. Yani kötü gün için insanların kenarda tuttuğu meseleler vardır da Allah korusun cenaze olur, düğünü olur, başka bir şey olur. Bir kenarda tuttuğu şeyler vardır insanların. Altınıdır, arazisidir, oyu bu. Tam kullanılacak, kullanması gereken, doğru kullanılması gereken zamanlar vardır. İşte öyle bir dönemin içerisinde Beşiktaş oradan geçiyor. Ama dediğim gibi umarım inşallah doğru kullanılır. Başkanın anlattığı gibi altı doldurulur faaliyet aşamasında da.
Evet, bir güven sıkıntısı olduğundan bahsetti başkan. Zaten hatta direkt kullandığı terim söyleyeyim. Güven travması ve başkan travması bir önceki yönetim yüzünden diyor.
Doğru, doğru.
Oylamaya sunulacak. Peki oylamada izin çıkmazsa ne olacak diye sordular. Başkan dedi ki izin çıkmazsa yapacak bir şey yok. Ben sonuçta üyelerimize soracağım dedi. İzin çıkmazsa da az önce senin bahsettiğin gibi günlük ödediğimiz 125 bin euroluk borç zaman içinde tabii ki de artacaktır dedi. İcraatlarımızı anlatmıyoruz, alkışlatmak için anlatmıyoruz dedi ama işte bu da sanki birazcık algılarda sıkıntı yaratıyor. İnsanlar soru işareti içinde kalıyor. Çünkü bugünkü basın toplantısına kadar ben de sen de duymuşsundur. Hani bunu niye kullanacaklar? Başka yerler mi satılıyor? Beşiktaş'ın malı başkalarına mı satılacak ki önceki şeyi de hatırlıyorsun. Fulya'daki problemler yine diğer yerlerde de yaşanacak mı şeklinde eleştiriler vardı. Başkan onları da açıklık getirdi.
Yani onlarca kişi sordu bana kaç gündür. Ne yapacağız, ne oluyor, ne bitiyor? Onlarca kişi sordu. Dolayısıyla doğal olarak Beşiktaşlıların bunu öğrenmeye ve tatmin olmaya hakkı var. Dediğim gibi bu açıklama zaten gerekliydi. Başkan bence gayet sade, açık, anlaşılır bir şekilde anlattı. Genel kurul Kararı kesindir Beşiktaş'ta. Dolayısıyla genel kuruldan çıkacak karar aslında camianın bir kararıdır, yönetimin değil. Kabul edilirse, ki başkan kabul edileceğini düşünüyor, bu yetkiyi alacağını düşünüyor. Beşiktaş bu projeyi hayata geçirecek. Reddedildi oldu ki genel kurul dedi ki hayır kardeşim, Beşiktaş'ın malı mülkü yerinde dursun. Başka kaynaklarla bu işi Beşiktaş'ı yönetenler devam ettirsin derse de şöyle bir algı varmış, anlayış varmış anladığım kadarıyla, öyle bir söylenti var. Başkan orada şey alamazsa, hani onay alamazsa bu bir nevi yönetime de güven duyulmadığı, güven oyu alamadığı demektir ve seçime gidilmesi gerekir ya da başkan bırakır gider gibi bir şeyler konuşulduğunu başkan söyledi. Açıkça söyledi bunu. Hayır diyor, buradayız, yolumuza devam edeceğiz. Ben hiçbir işi yarım bırakmadım. O camianın bu gayrimenkuller üzerindeki bir kararıdır. Çünkü bize güven oyunu bundan bir ay önce yüksek bir oy oranıyla verdi ve biz yolumuza devam edeceğiz dedi. Onun metotları var. Yani reddoldu. Beşiktaş bu zamana kadar nasıl geldiyse, nasıl yaptıysa yine borçlanarak, faizli borçlanarak, bonservisler ödeyerek, antetli kağıdını, banka teminatlarını kullanarak bir şekilde sportif olarak yarışmaya devam edecek. Yani bu şey değil, hayat memat meselesi değil.
Ki bahsettiğin aslında o biraz önce bahsettiğimiz projede devlet mekanizmalarıyla beraber yapılacak projede de malımızın bir yere gittiği de yok. Bunların tapuları Beşiktaş'ın kasasına da girecektir dedi.
Tabii. Evet.
Kimse merak etmesin, geçmişin sıkıntılarını da toparlayarak ilerliyoruz dedi. Bu da ayrı bir engel olarak önüne çıktığından bahsetti. 1.4 milyar TL borç ödemesi yaptık sermaye artırımıyla dedi. Bu konuda camiaya birazcık veryansın etti. Yeteri kadar sahip çıkılmadığını bu projenin söyledi. Önceki yönetimin bir yılda 2 transfer rekoru kırdığını, kendilerinin ise Beşiktaş tarihinin en büyük borç ödemesini yaptığını söyledi. Yani bu da aslında nereye geldiğimizi gösteriyor. Şimdi buradan abicim şunu da söyleyeyim. 5 ayda 70 milyon euroluk kaynak bulup borç ödemişler. Onu da anlatıyor. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Gene şeye geleceğim. Bu biraz önce algı konusunu söyledik ya. Başkan kendimi alkışlatmak için... Kendi bunları anlatmıyorum. Anlatırsam kendimi alkışlatmak gibi hissedeceğim diyor. Ama burada da şöyle bir durum var sanki. Şimdi bu kadar ödemenin içinde, bu kadar ekonomik kalkınma adımların arasında şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi başkana soracağım soruydu bu ama bizim zamanımız olmadığı için bir tık erken çıktık. O yüzden ben sana söyleyeyim. Başkan dedi ki üzülerek söylüyorum ki gelir anlamında ezeli rakiplerimizin gerisinde kaldık. Bu da sahaya yansıyor. Beşiktaş'ın ekonomik anlamda bir kalkınma sürecinde olduğu ya da olması gerektiği aşikar. Öncelik ekonomi olunca sportif harcamalar biraz daha düşecek midir? Bu birinci sorum. Bunun yanında şimdi şeye geleceğiz, algı konusuna. Taraftar geçmiş sezonlarda yaşananlar yüzünden formaya, bilete, kombineye ödediği ücretin doğru kullanılmadığını düşünüyor. Fakat bu tarz uzun vadeli projelere sahip çıkarak üzerlerine düşeni yapacaklardır diye tahmin ediyorum. Taraftar ve camiada farkındalık yaratmak için sence bir hedef koymak gerekmez mi? Bu sürece bir isim vermek gerekmez mi? Sanki feda gibi.
Doğru, heyecan oluşturmanız lazım. Tam feda gibi değil çünkü feda gibi olabilecek bir durum konusunda 4 yıldır Beşiktaşlılar gerçekten hani bu konuda biraz şeyli, Hem tepkili hem bıkkın. Yarışmacı takım istiyorlar. Serdal Adalı'nın da böyle bir iddiası ya da vaadi yok. İşte feda gibi ya da küçülme gibi bir vaadi yok. Sadece var olan kaynağı doğru ve boşa atmadan, karavana atmadan doğru ve yerinde kullanmamız gerekir diyor. Şimdi 35 milyon euroya yakın geçmiş dönemin ödemelerini yaptıkları gibi o yılbaşına kadar da bir 30-35 milyon euro daha koyacağız dedi. Yani 70 milyon euroluk bir kaynak. Bu yüksek bir rakam. Doğru kullandığınız zaman aslında yeterli de bir rakam. Öyle 100, 200, 300 milyon eurolara çıkmanıza gerek yok. Yeter ki doğru kullanın. Neyi yaptığınızdan ziyade iletişim dünyasının bir numaraya oturduğu günümüz iletişim dünya dönemi. Neyi nasıl yaptığınızdan ziyade nasıl anlattığınızın çok daha fazla önemi var aslında. Bazı adam var 10 yapar bir anlatır ama böyle 20 etki yapar yani öyle bir anlatır ki. Bazı adam da bir yaptığı şeyi böyle ballandıra ballandıra başka bir yer getirir. Yani biri anlatamaz bütün icraatını, biri çok küçük icraatını büyükmüş gibi gösterebilir. Dolayısıyla iletişim çok önemli. Neyi nasıl anlattığınız önemli ve bunların olup bitirken Çağatay senin en önemli söylediğin şey şu. Bir heyecan oluşturmak zorundasınız. Şimdi Beşiktaş 4-5 milyar lira beklediği bir sermaye artırımında 1.4 milyar elde ediyorsa bu aslında saha sonuçları ve güven ortamıyla da ilgili. Herkes aynı bakmıyor çünkü bir şey diyemezsin insanlara. İnsanlar haz almak istiyor. Tuttukları takım başarılı olsun, diğerlerini geçsin, şampiyon olsun istiyor. Bu dönemlerde forma satışı artar. Şampiyonluk dönemlerinde. Bilet satışı artar. Gelirleriniz tavan yapar. Çünkü ürün gibi bakılıyor artık yani. Ben öyle bakmıyorum ama öyle bakan adama da bir şey diyemiyorum. Çünkü adama müşteri muamelesi yaptığın zaman adam da sahada istediği ürünü görmek istiyor. Benim ürünüm iyi olsun ki ben diyor ona göre gelip kaliteli ürüne para vereyim diyor. Bu böyle bakmak lazım bu işe. Yani Beşiktaş çok daha iyi bir dönemin içerisinden geçerken sermaye artırımı yapsa bu rakamlar çok daha yukarıya giderdi. Bir heyecan oluşturmanız lazım insanlarda. Bir beklenti ve heyecan oluşturmanız lazım. Bu bir slogan olur. Dediğin gibi bir kampanya adı olur ama bunun asla hani hadi karanlık günlerdeyiz hep beraber çıkalım meselesi gibi değil. Yarışmacı hedefi olan kendini aşağı çekmemiş bir Beşiktaş ve bir yandan da işte bu bütün camianın dahil olduğu heyecan oluşturulacak bir Beşiktaş. Evet, bu bir kampanyaya dönüştürülebilir bu süreç. Ama bunun için bir done koymanız, bir hedef göstermeniz, bir heyecan oluşturmanız lazım. Yapacağınız transferle, kuracağınız takımla, oynayacağınız futbolla, Temmuz ayında geçeceğiniz ön elemeyle, adınızı Avrupa Ligi'ne yazdırmanızla bir heyecan oluşturmanız lazım ki insanlar da peşinizden gelsin.
Kesinlikle katılıyorum. Abi bunun dışında bakıyorum yani şimdi başkan o kadar anlatıyor ki anlattıkça sorunları daha da net kavrayabiliyoruz. Dedi ki 2010 yılında göreve geldim. Önüme Fulya'daki benzinlik problemini koydular. Bu sene geldim. Yine bu problemi önüme koydular dedi. Abi şimdi <laughs> bu en basit bir tanesinden bahsediyorum. İçinde bir sürü var. İnsanlar da birazcık şey düşünmüyorum. Senin söylediğin biraz daha sanki Ya senin söylediğine şöyle yaklaşacağım. Daha basit söyleyeceğim. Taraftarım, forma aldım. Sahada bir futbolcu görüyorum. Ya benim aldığım formanın parasıyla böyle mi yapılıyor bu işler diyor. Aslında bu yüzden sordum soruyu. Sanki biraz daha geleceğe yönelik işler yapıyor Serdal Adalı. Bu süreçte sence lig tarafını nasıl götürecek? Takım tarafını nasıl götürecek?
İşte götürmek zorunda. Şimdi bak bir sürü kendisi de anlattı, biz de anlattık. Şimdi ortalama bir Beşiktaşlı rastladığımız zaman ya da sosyal medyada yazıyor ya da WhatsApp'ta bir şekilde yazıyor bize. Temas ediyoruz ya da duyuyoruz. Şimdi gayrimenkul konuşuyor, borsa konuşuyor, halka arz konuşuyor, inşaat konuşuyor. Bu değil ki Beşiktaş'ın gündemi. Beşiktaş'ın meselesi bu. Bu yönetimsel işler bunlar. Kongreyi ilgilendirir elbet, yönetimi ilgilendirir. Bunları yaparken aslında bunları biraz arka tarafta götürmek lazım bunları. Yani gündemin birinci maddesi yaptığınız zaman taraftar bir şekilde oynanan maçın kazanılmadığını görünce de hop diyor, bir dakika diyor yani. Bunların hepsi kıymetli işler, kabul, ama bunu entegre ve birlikte eş zamanlı götürmeniz lazım sportif olaraktaki iddiası da o yani. İkinci bölümü de futbol takımına ayırmıştı. Gerekli bütün transferleri yapacağız. Beşiktaş formasındaki o mücadeleyi göstermeyen kim varsa yolları ayıracağız. Bir iki oyuncu dışında herkes değişmeye müsait. Kimsenin gözüne yaşına bakmayız, sözleşmesine bakmayız. Gerek parasını veririz, gerek anlaşırız, göndeririz ve yeni takımı kuracağız dedi zaten. Solskjaer de bir planlama verdi bize dedi. Bu bir vaattir aslında. Şimdi bunu yapabilmesi için kendisinin tabiriyle gelişme dönemini görmemiz lazım. 3 transfer dönemi demişti ya, giriş, gelişme, sonuç. Giriş kısmı Arroyo, Ricardo ve Amir'le oldu ve çok başarılı bir giriş olmadı, kabul edelim ki. Şimdi ama Serdal Adalı'nın yönetiminin nasıl bir yol izlediği ya da başarılı olup olmadığı için değerlendirebilmek için kriter olan bir döneme giriyoruz. İşte bu kriter yaz dönemi, ikinci dönem diye tabir ediliyor. Sonuç dönemi de önümüzdeki devre arası diye tahmin ediyorum tabii, ya da yaz dönemi neyi kastediyor bilmiyorum. Gelişme kısmı bir kriterdir. Neyi nasıl yönettiğine dair. Bunu göreceğiz, bunu hep beraber test edeceğiz. Şimdi futbol takımı ile ilgili hep söylüyorum ben, yani 8-9 oyuncu ilk 11'de değiştirmek çok kolay değil. Mümkün mü? Mümkün ama çok kolay değil. O yüzden Beşiktaş çok dağılmadan, çok orta sahaya o da gelsin, bu da gelsin, şu da gelsin yerine garanti topçulara, net topçulara, sahada kalan topçulara ihtiyaç var. Ne demek sahada kalan topçular? İşte benim kriterim şu. Bir adam sezon boyunca 100 üzerinden 90 oynayamaz. Ama 30 da oynamasın. 60, 70, 80 bandı arasında gidip gelen ama işte 40 maçın 38'inde sahada göreceğim adam lazım bana. Mesele bu. Ve 38'inde sahada yer alırken performansını da 70'lerde 75'lerde tutacak adam. Aidiyeti yüksek, kalitesi yüksek, işine saygılı.
Armasına, taraftarına saygılı. Şimdi Beşiktaş'ın potansiyeli yüksek. Beşiktaş her hafta 40 bin kişiye top oynuyor. Beşiktaş stat lazım olduğunda burada oynamadı, olimpiyata gidiyordu. Yine en kötü günleri 80 bin kişiye top oynuyordu. Beşiktaş çıkıyor, kimsenin yenemediği takımları yeniyor işte yani. Bu gerçeklik de hem gayrimenkul işini hallederken sportif tarafı da bu şekilde halletmek zorunda Beşiktaş. Yani bu bir tercih değil. Yoksa hepsi boşa gider Çağatay. Bakın bu borç kaç para, atıyorum 15 milyar lira. 2 senede bunu 2 milyara indirin. Olağanüstü bir durum değil mi? Bak olağanüstü bir durumdan bahsediyorum sana. Futbol takımı yine 4. oldu, 5. geçmiş olsun. Böyle bakıyorlar. Bu doğru değil. İşte 30 milyara çıksın borç, şampiyonluk gelsin, kabul denilen bir sürü de bir ortam var. Bunun arasını tutturmak zorundasınız. Kolay mı? Değil. Ama bu yüzden genel kurul yetki veriyor insanlara. Bu süreci dediğim gibi hem gayrimenkul tarafında borcu aşağı çekmek hem de mücadeleci, yarışmacı, şampiyonluk mücadelesi veren bir takım oluşturmak zorunda Beşiktaş. Vaatler bu yönde. Scout, teknik adam, başkanın bakışı bu yönde. Bunun altını da biz Temmuz'da, Ağustos'ta görmüş olacağız. İş işten geçmiş olur mu bilmem. Onu o zaman bakacağız. Yani ne yapabiliriz ki başka? Söylememiz gereken, yapmamız gereken, itelememiz gereken, harekete geçirmemiz gereken bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında icraatın içerisinde değiliz ki. Bunu görmek zorundayız. Peki ne yapalım? Başka alternatifimiz ne? B planımız ne? Olmadı bunlar. Hop Ağustos'ta seçim mi yapalım mesela? Bu böyle bir şey değil ki. Görmek durumundayız. Emek verildiğini, çalışıldığını, istendiğini görüyoruz. Ama işte ön elemeyi geçemediğin zaman bunların hepsi havada kalır.
Kesinlikle. Ayrıca Başkan Serdal Adalı'nın bahsettiği bu tablonun da son 6 ayda olmadığını hatırlatalım. Bu aslında tablosu, senelerin tablosu, kendisi de söyledi.
%100 canım.
2010'dan beri gelen problemler var zaten diyelim. O zaman bir de bu adımdan yeşil tarafa geçiyorum. Eğer burada eklemek istediğim başka bir şey yoksa.
Yok, yok konuşalım.
Diğer tarafta da Solskjaer tıpkı Serdal Adalı'nın gibi o da şunu söyledi. Son maçta dördüncü olmadık. Biz zaten bu sezonun bütün maçlarında dördüncü olduk. Daha önce dördüncülüğü hak etmiştik bu futbola dedi.
Ya şimdi en çok üçüncülük koltuğunda kalan Samsunspor'du. Ama şimdi Beşiktaş 40 maçlık bir serüvende üçüncü olma kriterin üçüncü olma durumunu Kayserispor'un yemeyeceği bir gole bağlıyorsa burada bir problem vardır. Zaten şampiyon bir maçta olmazsın, küme de bir maçta düşmezsin. Hayır, kulüpler arasında husumetler vardır bilirsin işte, bizi şampiyon yaptın, bizi şampiyonluktan ettin, bizi küme düşürdün gibi son maçlar baz alınır ve yıllarca sürer bu düşmanlıklar. Öyle değildir. Bir maçta küme düşmezsin, 40 maçta düşersin. Bir maçta şampiyon olmazsın, 40 maçta olursun. Doğru. Yani Solskjaer'in mantık olarak doğru ama hocam kucağına kaç kere geldi bu fırsat, anlatıyorsun da güzel. Norveç bakışı o da, bu da Türk bakışı. Kaç maçta geldi şimdi? Alanya maçını mı sayayım, Göztepe maçını mı sayayım, Başakşehir maçını mı sayayım, Rize maçını mı sayayım içeride? Bir bu kadar daha sayarım da hani bir çırpıda bunu. Şimdi geldi fırsat, sen içeride Rize maçı olmaz, o maçı verdin. Fırsat gelmişti. Trabzon'da 2-2 kaldı Samsun. Şimdi tamam güzel söylüyorsun da bu fırsatları da bir hoca dokunuşu dediği için 6. aldım 4. bitirdim bir başarı değildir. Bu kriteri böyle söyleyemezsin burada yani. Ne demek 6. aldım 4. bitirdim, 7.ydim 4. bitirdim?
Bir zahmet, tamam ben geçen hafta da söyledim. Galatasaray ve Fenerbahçe'ye göre kadro, çapın, kaliten, makasın farklı olabilir. Ama sen üçüncülük yarışını ikisiyle vermedin ki. Diğer 18 takımla 17 takımla ilgili konuşurken de bir zahmet Beşiktaş kadro konuşmasın. Hoca dokunuşunu gösterecek bir evresi olmadı Solskjaer'in. Bir farklılığı olmadı. Büyük maçların bir ikisinde gösterdi taktik olarak. Ama Beşiktaş'ın 20 maçta oynadığı maç bir tane iki tane öyle. Yine eyvallah dedik. Bu tamam çünkü mantık şu herhalde. Yani mantık bu. Başkan da böyle bakıyor. Solskjaer'in oynatacağı bir oyun var seneye. Bunun için bir planlama için kadro planlaması verdi. Düşünmediği oyuncuların kampa da katılmasını istemiyor. Başkan bunların tek tek görüşmesini yapıyor. Bunun altını yeni sezonda dolmasını bekleyeceğiz. Yeni sezon girişinde dolmasını bekleyeceğiz. Yoksa yani zaten biz dördüncü olmaya tamam da üçüncülük fırsatı kaç kere geldi senin ayağına? Arada ne kadar fark var? Şimdi bir ay erken açıyorsun. Şimdi oyuncu da bunun bilincinde olacak. Hoca da bunun bilincinde olacak. Yönetim de bilincinde olacak. Para kaybettin mi? 40-50 milyon TL'ye yakın. Zaman kaybettin mi bir ay? Transfer serüveninin etkilenecek. Kamp döneminin etkilenecek. Bu çorap söküğü gibi geliyor bunlar yani. Seneye bu bilinçte olacak kimsenin burada kalmaması lazım zaten. Sezonun ikinci maçı sezonun son hafta 34. maçıyla ilintilidir. Attığım bir gol, yediğim bir gol ilintilidir. Böyle bakman lazım. Her maçına böyle bakman lazım. Yoksa yani işte Bodrum maçını zaten yendik ama dördüncülüğü biz hak etmiştik falan. Üçüncü olsaydın niye olamadın üçüncü? Samsunspor'dan daha mı düşük kadron? Daha mı kötü kadron? Transfer yasağı vardı zaten Samsunspor'un. Niye olamadın üçüncü? Bu bir bahane götürmez. Şampiyon olamadın, bahanem var. Osimhen'le oynuyor dedin. İşte Fenerbahçe 40 kişilik kadro kurdu dedin falan filan harcamalar. Devre arası transferler dedin. Talisca Malisca geldi dedin. Tamam. Üçüncü niye olamadın? Şimdi bu Beşiktaş futbolcusunun hocasına sorulmayacak soru mu bu? Yönetimine sorulmayacak mı soru mu? Devre arası meselesi falan. O yüzden bu bakış açısını değiştirmek durumunda. Bakış açısı değişmesi lazım ki oyuncu da teknik heyette bunun farkında olsun.
O zaman bakalım maçtan sonra Solskjaer ne demiş? Başkanımız 3 tane direkt oyuncu almamız lazım demişti. Bu oyuncular da elimizdeki oyuncuları geliştirecek ve yardımcı olacak. Geldiğimde hedefim takımı Avrupa'ya götürmekti. Elemelerden başlayacağız. Bu sezon hazırlıklarını şampiyon gibi yapacağız. Şampiyon gibi düşünüp yapacağız, yaşayacağız. Başkanımız çok hırslı, iyi bir takım kurma konusunda ben de öyle. Taraftarımızın önümüzdeki yıl gurur duyacağı Beşiktaş için elimden geleni yapacağım. Takımda yetenekli oyuncularımız var. Hangi pozisyonlara oyuncu alacağımızı söyleyemem ama geriye, ortaya ve öne oyuncu alacağız. Bize antrenmanlarda da maçta da kalite getirecek oyuncular almalıyız. İyi, hırslı, doğru oyuncular getirmek zorundayız ki takımı yükseltebilsinler. Hata yapma lüksümüz yok. Bugün işimizi iyi yaptık, iyi oynadık, kazandık.
Ya tamam, Bodrum maçı bu zaten küme düşmüş takım. Maç özelinde bir değerlendirme yapmasına gerek yok hocanın da. Yani net oyuncu dediğim şey aslında biraz bu konuda aynı düşünüyoruz hocayla. Yani sahadaki golcün net olacak, kenar oyuncun, 6 numaran, kenar bekin, stoperin. Yani bunların hepsinden emin olarak ilk 11 oyuncusu almak durumundasın.
Gurur duyulacak bir Beşiktaş. Zaten Beşiktaşların beklediği. Beşiktaşlar her zaman Beşiktaş'ın armasıyla tuttuğu takıma gurur duyar da takımın saha içerisinde buna karşılık vermediği zaman buna kızar. Buna kızar. Biz bir şey değil, yenilmek hayata dair, oyuna dair bir şeydir ama yeniliyorsan da böyle yenil dedirtecek bir Beşiktaş beklentisi var. Dolayısıyla sahada şimdi bak Demir Ege ihtimali var değil mi? Rio Ave'nin bir küçük de olsa Beşiktaş kullanmama ihtimali var.
Evet.
Şimdi Kartal Kayra konuşuluyor. Amir Hadziahmetoviç orada. Musrati geliyor. Onu anıp şimdi. Aynı mevkide 6-7 tane oyuncu konuşmak istemiyorum ben. Aynı bir mevkide bir tane az solist görürüm ben orada. Tamam mı? Bir Torreira görürüm. Bir Josef görürüm. Bir Fred görürüm. Net oyuncu. Onlar da yan unsurları olur bir iki tane. Bu kadar. Bu mesele bu. Bundan bahsediyorum ben. Yoksa 5 tane oyuncu aynı yerde hangisi ilk 11'in direkt oyuncusu? Ya işte olmaz. Elimizde 4 tane oyuncu var. Hayır, 4'ünü toplasam bir tane olmaz. Bana 5'er maç oynayacak oyuncu değil. 40 maç sahada kalacak oyuncu lazım yani. Tam bundan bahsediyorum. Böyle düşünüyorlar anladığım kadarıyla. Bunun altını doldurman lazım. Başka bir şey değil yani.
Sezon genelinde neler söyledi ona bakalım hemen. Aslında dördüncülüğümüz bugün belli olmadı. Sezon boyunca aldığımız sonuçlar bizi bu noktaya getirdi. Biz göreve başladığımızda 6. 7. sıradaydık. Takımı yukarı taşımaya çalıştık ve taşıdık. Domine etmemiz gereken maçlarda bunu başaramadık. Gelecek sezon bunu yapmaya çalışacağız. Başkanımız çok istekli. Kendisi başarılı bir iş adamı ve futboldan da anlıyor. Kendisiyle beraber gelecek sezonun planını yapacağız. Bu sezonki bazı maçlarda iyi performans gösterdik. O performansı istikrarlı hale getirmeye çalışacağız.
Tabii yani 6. 7. aldık, yukarıya taşımak için geldik, taşıdık, Avrupa'ya götürdük. Beşiktaş Avrupa kupalarına katılmadı henüz. Beşiktaş ön eleme oynayacak. Beşiktaş Avrupa kupalarına katılmak için ön eleme oynama hakkı kazandı. 2 artı playoff değil mi? Doğru mu biliyorum?
Evet.
Ön elemede elendiğin zaman konferansa da gidemiyorsun. Veda edip geliyorsun. Şimdi ne anlatacağız? Hani Avrupa kupalarına gitmiş mi oldu Beşiktaş şimdi?
Mali yükünden de bahsedeyim mi? Az önce söyledik. 28 gün artı 28 milyon ama o 28 milyon verilecek paranın farkı. Yoksa bu bahsettiğin gibi daha iki tane deplasmana gidilecek. Bunların yolculuk paraları, maç başına paralar, yani aslında masraf daha da fazla.
İşte bu affedilemeyecek bir şey takım adına kimse sorumlusu. Ben affedemiyorum bunu ya. Yani Beşiktaş 3. olma imkanı bu kadar gelmişken ve Avrupa kupalarını garantilemişken bunu bu kadar riske atması, ya zaten biz işte dördüncülüğü hak ettik. Ben bunu kabullenemiyorum ve affedemiyorum. Yani sen kimsin diyeceksin, affedemiyorum. Yok, bir Beşiktaşlı olarak, hasbelkader bir yorumcu olarak böyle bakıyorum bu işe. Olacak iş değil ki. Niye şampiyon olmadın demiyor ki kimse sana. Yani bu kadar sıradanlaştırıp normalleştirilecek bir iş değil. Değil. Bu yani bunun farkında olmayan herhangi bir futbolcunun Beşiktaş'ta kalmaması lazım. Kapısından bile geçmemesi lazım. Üçüncü olmakla dördüncü olmak arasındaki farkı 3 hafta 5 hafta önce kavrayamamış. Son Bodrum maçını kazanmak bir şey ifade etmiyor ki. Sen nasıl yenilirsin içeride Rize'ye? Nasıl Alanya'ya o puanı verirsin? Nasıl Göztepe maçında öyle dönersin? Ya bir sürü Başakşehir maçı var içeride. Hangi birini sayayım? Şimdi bunun bilincinde olmayacak oyuncunun kendine de saygısı yoktur. Futbola da saygısı yoktur.
Sözleşmesi olduğu kulübe de saygısı yoktur. Sahada görmemiz lazım bizim o şeyi. Öyle bir oynarsın ki direkten döner zorlarsın, 90 dakika zorlarsın, kontradan bir gol yersin, dersin ki ya futbolun içerisinde yapacak bir şey yok dersin yani. Öyle de olmadı. Bunu kabullenmeyecek, bunu affetmeyecek, bunu ciddi bir sorun olarak kabul edilecek bir anlayışa ve zihniyete ihtiyaç var. Kulübede de, sahada da, yönetimde de. Yani ortam çok acımasız bir hale geldi futbolda. Böyle davranmak durumundasın yani. Sahaya böyle davranmak zorundasın. Sahada vazgeçmeyen, acımasız bir görüntü vermek zorundasın. Adam sakatlamaktan bahsetmiyorum. Ne demek istediğim anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Yani yumuşak ve normal bakışı ben kabullenemiyorum yani.
Serdal Adalı da Sayın Başkan da bugün konuşmasında zaten başlarken şu kısımları da söylemişti. Onu da ben notlarımın arasına almıştım. Sen söyleyince aklıma geldi, hatırlatayım. Oyuncuların bir kısmıyla yollarımızı ayıracağız ve yeni oyuncular mental yapısı ve hedefleri bizimle aynı olan oyuncular olacak dedi.
Evet.
Burada da zaten mesajı verdi diyelim.
Evet, olmak zorunda.
Abi benim bugünlük soracaklarım bunlardı. Basın toplantısı üzerine konuştuk genel olarak. Önümüzdeki hafta daha detaylı konuşuruz. İzleyicilerimizin yorum ve sorularını da alacağız demiştik ama dediğim gibi bugün özel bir durum oldu. Önümüzdeki hafta alacağız. Hatırlatalım. Yorumları, beğenileri bekliyoruz.
Evet.
Varsa son söz sana bırakayım.
Yani sezon bitti. Yaz dönemi Beşiktaşların beklentilerinin yüksek olduğu bir dönem. Bunun bilincinde olarak hareket etmesi lazım Beşiktaş yönetiminin. Heyecan oluşturacak, harekete geçirecek, tatmin edecek işler yapılıyor olması lazım. 1000 tane isim çıkar bu süreçlerde. Hepsini de yalanlamaya, biz onunla bunlara gerek yok. Gayrimenkul ve kongre meselesi Beşiktaş'ta divan ve gayrimenkul kongresi biraz gündemi daha meşgul edecek gibi görünüyor. Ama bunlar yapılırken 10-15 günlük bir süreçten bahsediyorum. Aynı zamanda futbol planlaması için de zamanın kaçmaması lazım. Şimdi ikisini ayrı düşünmek zorunda Beşiktaş.
Kesinlikle.
Bu çok önemli, doğru. Ama bu da en az ondan daha önemli bir süreç var. Yani burada vakit kaybederken, buralarla uğraşırken burayı görmezden gelirseniz bu tarafta yani kongre sürecinde yapacağınız en müthiş icraatlar bile burayı dolduramadığınız zaman geçmiş olsun. Bir şey ifade etmez. Çünkü Beşiktaş Jimnastik Kulübü, Beşiktaş spor faaliyeti olan, lokomotifi de futbol olan bir kulüp. Dediğim gibi bana dersen ne yaparsın? Yani futbol tarafına çok ciddi bir ağırlık vermek zorundasın ki buranın bir anlamı olsun.
Kesinlikle katılıyorum. Ağzına sağlık.
Senin de.
Önümüzdeki hafta görüşürüz.
Görüşmek üzere.